Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalımıza. PK XD Cadılar Bayramı güncellemesindeki oyunlarımız devam ediyor arkadaşlar. Bugün yine PK XD'deyiz. Oynuyoruz, evet. Yeni danslar süper. Kostümün mükemmel ürkünçlükteymiş kostümümüz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Dansımızı gösteriyoruz. Ha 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 ha. Hop hop. Şeker ya da şaka. Şimdi bal kabaklarını toplayacağız arkadaşlar. Bal kabağı toplayalım mı diye bir şey var mı acaba? Bal kabağı, bal kabağı. Şeker mi şaka mı? Şeker mi şaka mı? Sokakta bir şeyler toplamaya gidelim mi arkadaşlar? Gidelim mi? Haydi gidelim o zaman. Hop. Şunu durduralım. O zaman toplamaya başlıyoruz sokakta. Nerede? Nerede var? Pumpkin, pumpkin. Pumpkin buradasın. Buldum seni. Hop. Hop. Bal kabağı topluyoruz arkadaşlar. 10 bölü 2 oldu. 2 tane toplayabildik şu an. Bir tane yukarıda var. Bir tane şurada var. Bunların üzerine nasıl zıplayacağız? Tabii ki şuradan enerji içeceği alarak zıplayacağız. Enerji içeceğimizi içiyoruz ve kurt adam. Kurt adam, kurt adam. Enerji içeceği bir iki tane daha alayım da. Şuradan yardım olabilir, yardım olabilir. Şimdi başka nerede var? Nerede var bu pumpkinler? Pumpkin topluyoruz. Başka nerede var? Beni takip edin. Beni takip edin. Beni takip et. Bal kabağı topluyoruz. Şu an 3 tane toplayabildik galiba. Başka nerelerde var ya? Bu kadar zor olmasa gerek. Şunun tepesinde var mı? Yok. Oyun alanında bir sürü olması lazım. Yok mu? Yok mu? Yok mu gören, duyan? Çantadan hemen bir tane daha şu enerji içeceğimiz nerede bizim? Enerji içeceğim nerede benim? Evet. Hop, enerji içeceğimi de içtim. Ha, burada. Wow, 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 işte burada. Hop, bir tane burada. Kaç oldu? 5 oldu.
6 oldu. Son 4 tane. Son 4 tane. Nerede var? Şunun tepesinde var mı? 4. Başka nerede var? Göremiyorum şu an. Aha, önümdeymiş. Son 3 tane. 3 tane kaldı. O da evin orada olabilir mi acaba? Son 3 tane kaldı. Evet arkadaşlar. Topluyoruz, topluyoruz, topluyoruz. Şimdi evin o tarafa doğru gidelim. Büyük ihtimalle son 3 taneyi de orada bulacağız. Bizim evimiz neymiş ya? Ha, bizim evimiz değilmiş o. Evet, burada işte bir tane. Onu da aldıktan sonra 2 tane kalacak. Zaten onu da bulurum gibime geliyor. Bunu da aldık. Geliyor musunuz? Takip edin beni. Birazdan da şey yapacağız. Süpürge yarışı. Kaç tane kaldı? 2 tane kaldı. 2 tane kaldı. 2 tane. Şu çantamızdan hemen bir enerji içeceği daha patlatalım. Hop. Hop. Son 2. Son 2. Son 2. Son 2. Göremiyorum ya. Bildiğin göremiyorum şu an. Neredesiniz? Neredesiniz pumpkinler? Bulamıyorum. Görebilen var mı? Ben göremiyorum. Ben göremiyorum. Bulamıyorum. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. 13.000 abone, tekrar size bir önceki videoda da teşekkür etmiştim ama tekrar teşekkür etmek istiyorum. Beni dinlediniz, 13.000 abone yaptınız. Şimdi el ele kol kola 14.000'e doğru. Bulamıyorum onu. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Yarış yapalım, yarış esnasında bulurum. Evet, video oyunu. Bugün kanalım için video çekiyoruz. Yarış yapalım, süpürge yarışı. Uçan süpürgelerle yarışalım. Gelin, takip edin beni. Gelin gelin gelin. Aha, burada da buldum bir tane. Hop. Kaldı bir tane. Hop. O ne ya? Süpürgem ha, görünmüyor sandım bir an için. Şuradan şöyle hoppala, hu habala, hubala, hup. Kurt adam olarak da uçmak biraz değişik. Ha, şurada varmış bak. Oraya yetişemeyeceğim sanki. Evet. Devam ediyor. Yetişir miyim? Yetişir miyim? Hayır, yetişemedim. Yetişemedim oraya. <laughs> Oyunu kaybettim. Yapma bunu. Tabii ki şeylik, uyanıklık yapmaya çalışırsan böyle kaybedersin işte. Oradan oraya zıplanır mı ya? Yetişmiyor. Süpürgenin gücü ne ki ya?
Şimdi gidelim tekrar. Gelin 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 gelin, süpürge, uçan süpürgelerle yarışalım. Gelin uçan süpürgelerle yarışalım. Neredesiniz? Hepiniz yukarıda mı kaldınız? Ben mi düştüm sadece? Uçan süpürgelerle yarışalım. Neredesiniz ya? Herkes beni kaybetti şu an. Bekliyorum size. Bekliyorum, bekliyorum. Uçan süpürgelerle yarışalım. Bu arada bir tane şeyimiz kaldı. Haydi o zaman çıkalım yukarıya. Hop. Oynayarak bakın şimdi bak. Oynayarak süpürgeyle uçacağız. Hop. Oynayarak uçamadık. Şuradan korkuyorum aşağıya düşeceğim diye. Hı. Hop. Hoppala hoppala hop. Vay, hayalet dolu her taraf. Geliyorlar mı acaba arkamdan? Bakarsam düşerim diye korkuyorum. Şimdi buradan da şuraya şöyle. Bu arada şeye de bakayım. Bir tane kaldı ya. Görebilir miyim diye. Hop. Evet. Bitirdim. Ne olmuş ya? En iyi süre kaçmış? Ben en iyi süreyi ben mi yapmışım? En iyi 47.37. Süre 47.37. Bu benimkini gösteriyor sadece. Şimdi nerede o? Bir tane pumpkin kaldı. Bir tane. O bir taneyi bulmam lazım buradan. Nerede acaba? Görebiliyor musunuz? Ben göremiyorum. Aha, geliyor biri. Zıpladı vallahi geliyor. Şu şeylerin içerisine girip bakacağım şimdi. O zaman ne yapalım biliyor musun? Buraya kadar beni takip ettin. Sen de gel bir selfie çekilelim. Hadi bakalım. Gel bakalım. Hop. Ay, tam kalp yapacakken. Sonra gel bakayım bir tane daha çekilelim gel. Gel. Çekiyorum. Peynir de. Peynir. Hop. Bu sefer oldu işte. Ama bu sefer ne yapacağım biliyor musunuz oraya? Hemen şundan bir tane şöyle aldık ve koyduk. Şimdi o bir tane pumpkinimiz kaldı arkadaşlar. O bir tane pumpkinimizi seninle resim paylaştım. Seninle resim paylaştım. Seninle resim paylaştım. Seninle bir fotoğraf paylaştım. Gel prenses, seninle de paylaşalım. Gel bakayım gel. Gel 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 gel. Gel. Hı, hadi gel. Üçümüz beraber.
Üçümüz beraber. Hadi bakalım. Sen biraz köşede kaldın ama neyse, seninle tek paylaşmıştık zaten. Şöyle yapalım bu sefer. Evet, bunu da paylaştık arkadaşlar. Sizinle oynamak çok eğlenceli. Seninle fotoğraf paylaştım. Oynamaya devam. Oynamaya devam. Hop. Pumpkin'imiz nerede? Son pumpkin'i bulmam lazım. O son pumpkin'i bulmam lazım. O sonuncuyu bulmadan buradan gitmiyoruz arkadaşlar. Sonuncunun içerisinde yok değil. Onun da içerisinde yok. Bunun da şunun içerisine biraz önce girmiştim. Onun da içerisinde yok. Pet dükkanında var mı? O sonuncuyu bulacağım. O sonuncuyu bulacağım. Seni bulacağım. Seni bulacağım. Ama bulamıyorum. Hadi ya, bir tane ya. Bir tane ya. Aa, şurada petimiz vardı sanki. Alabiliyor muyuz? Evet. Şu özel petten bir alalım bakayım ne çıkacak içerisinden. Hemen de açalım. Dost evimizi açıyoruz. Şuradan hemen şimdi açalım. Bekliyoruz. Ne çıkacak? Ne çıkacak? Wow! Puk canavar. Özel. Canavar geldi. Bu pet bir harika. Bu pet bir harika. Bu pet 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 pet.
Çipet pet, çipet pet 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 pet, çipet pet, çipet pet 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 pet, altılı yedili.
Oo, efsanevi ev hayvanı. Efsanevi ev hayvanı. Bu nasıl bir şey ya? Şu sonuncuyu da bir bulalım artık. Sonuncu. Orada da yok. Orada da yok. Şurada da yok. Orada da yok. Burada da yok. Orada da yok. Burada da yok. O zaman tamam, buldum. Kesin okulun içerisinde. Kesin. O sonuncuyu da bulmak istiyorum. Çünkü sizinle şeker toplamaya çıktık. Okulun içerisinde var mı acaba? Bence okulun içerisinde olması lazım. Hadi ya. Vallahi yok. Burada da yok. Burada da yok. Merhaba. Şekerimizi bulamıyoruz arkadaşlar. Bu şekeri bulamıyoruz. Burada da yok. Burada. Burada da yok. O sonuncu pumpkin'i bulmadan bu video bitmeyecek. Ettim. Pes ettim. Yok, bulamıyorum. İnanın bulamıyorum. Pes ettim. Sonuncusunu bulamıyorum. Siz buradan buralardan geçerken gördünüz mü acaba? Büyük ihtimalle ev kısmının orada ama bulamadım. Bulamadım arkadaşlar. Evet, videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bitirmeyeceğim dedim ama inanın bulamıyorum. Gezmediğim yer kalmadı. Sonuncuyu bulamadım. Ve toplayamadım yani tüm hepsini toplayamadım arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hala bakıyordum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.